Kanal 16 ekranlarından herkese mutlu günler. Ayaküstü programıyla karşınızdayız. Bugün vatandaşlarımıza Bursa'daki trafik sorununu soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Bursa'daki trafik yoğunluğu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani Bursa'daki trafik her geçen gün daha fazla yoğunlaşıyor. Özellikle hafta sonları bu heykel civarı çıkılmaz bir hale geliyor. Yani saatlerce burada beklediğimizi biliyoruz. Yani dışarıdan çok fazla insan Bursa'ya gezmeye geliyor. Eyvallah, bunu kabul ediyorum ama bunun bir çözüm olması gerekiyor. Yani en azından dışarıdan gelen araçları yönlendirilip otoparklara, trafiğin içine, heykele, özellikle heykel civarına sokmamaları gerekiyor bence. Yani bence en büyük çözüm şu an için aklıma gelen bu.
Siz bir taksici olarak bu konu hakkında zorlanıyor musunuz peki?
Tabii ki zorlanıyoruz. Yani günün en az 12 saat trafikteyiz. Yani düşünün, bunun 2 saati heykelden çıkmamıza mal olsa bu hepsi zarar. Hem arabaya zarar hem bize zarar. Yani büyük bir kaos içinde oluyor. Özellikle hafta sonları Bursa. Ve bu her tarafı, yani sadece heykelle kıyaslamayın. Acemler tarafı da aynı, Ankara yolu da aynı, İzmir yolu da aynı. Çevre yollarımız dahil tıkanıyor. Yani hesabını artık siz yapın.
Evet, son zamanlarda bayağı yoğunlaştı. Çok göç aldığı için bir de yollar daraldı bayağı iyice. Bu tramvay muhabbetine. Bayağı yani İstanbul'u yaklaştık yani trafik olarak.
Peki bununla ilgili bir yapılandırma yapılması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyoruz. Altyapı çok güzel olması gerekiyor bu konuda. Daha güzel Bursa için.
Bursa'da trafik yoğunluğu yaşıyor musunuz?
Bursa'da bu mesleği yapıp da herhalde yaşamıyorum diyen yoktur. Yani Bursa'da özellikle yağmurlu havalarda hafta sonları trafik yoğunluğu çok fazla. Ya bunun sebebine gelince topluma baktığınızda genelde ticari araçlardan şikayetçiler. Ama şehir içine girip bir baktıklarında neyin trafiği sıkıştırdığını, neyin trafik akışını yavaşlattığını gördüklerinde bize hak verecekler. Ticari araçların ben o kadar da yani şehir merkezinde trafiği işgal ettiğini, yoğunluğu arttırdığını zannetmiyorum. Bugün çıktığınızda en azından şu yukarıya bakın, belediye otobüsleri kaç tane arka arkaya. Aynı şekilde Bursa'da bilinçsiz sürücü çok fazla. Yani acemi sürücü mü diyeyim artık. Yani trafiği yavaşlatan fonksiyonlardan bir tanesi. Özellikle hani dedim ya, hava şartları burada çok önemli. Bir de Bursa yol fakiri bir şehir bana göre ulaşımda. Yani bir yere gideceğiniz zaman mecbur belli güzergahları kullanmak zorundasınız. Bunun haricine çıkamıyorsunuz.
Yani yollar genişletilmediği sürece, yeni güzergahlar açılmadığı sürece yani Bursa'da trafik yoğunluğu bence bitmez.
Siz bir taksici olarak her gün bu trafik sorununu yaşıyor musunuz peki?
Yani özellikle sabahları bugün ana yol Hal Köprüsü'nün oradan girin Görükle'ye kadar sabah 7.30'dan 9.30'a kadar trafik yürümüyor. Akşam aynı şekilde. Yani batı tarafından şehir merkezine gelmeye kalkın, yol yürümüyor. Çift taraflı bu. Sabah ve akşam. Yani öğleden sonra şehir merkezi sıkışıyor. Trafik yoğun yani. Sadece saat işte 10'la 3 arası bir rahat diyebilirim.
Valla birkaç yer olarak tanımlarsak Gürsu Kavşağı'na Balçık'taki yol Cumalıkızık'ın giriş tarafından çok yoğun ve trafik oluyor. Bir de akşam saatlerinde Nilüfer'e doğru trafik çok yoğun oluyor. Yani buradan vatandaşlara sesleniyorum. Şahsi olarak kullanmayın. Yani ailesiyle çıkandan ziyade tek başına çıkan çok yüksek olduğu için bu sefer insan trafikte yani zamanını çok kaybediyor yani.
Peki siz trafik yoğunluğu yaşıyor musunuz gün içerisinde?
Yok, gün içerisinde çalıştığımız için burada oluyoruz. Akşamları da metroya biniyoruz. Arabamız olmadığı için, ekonomiden dolayı. Şu anlık böyle.
Ya trafik her araçta bakıyorsunuz 4 kişi de olması gereken çoğu araçta bir kişi var. Mesela heykele merkeze gelen araçlar toplu taşımayı kullansa bu kadar trafik olmaz. Bir de devlet büyüklerimizden bir istirhamım olacak. Bu Ulu Cami çevresinde bir geniş kapsamlı otopark olduğu zaman dışarıdan gelen insanlar araçlarını mecburen park ediyor ve çok yoğunluk oluşturuyorlar. Bir çözüm bulmalarını istiyoruz.
Siz bir taksici olarak gün içinde bu trafik yoğunluğunu sürekli yaşıyor musunuz?
Biz alıştık artık. Bize trafik kalabalık gelmiyor. Zaten bir Acem'den Mudanya istikametine indiğimiz zaman bir saatimiz gidiyor. Böyle bir para kazanıyoruz maalesef.
Gayet yoğunluk, gidiş gelişlerimiz zorlaşmıştır. Bir çözüm bulması gerekirler ama hiç çözüm bulamıyorlar. Nasıl çözüm bulunacak bilmiyoruz.
Gün içerisinde bu trafik yoğunluğunu sürekli olarak yaşıyor musunuz?
Devamlı yaşıyoruz tabii ki. Yöneticilerin bir an önce çözüm bulmalarını rica ediyoruz.
Bursa çok güzel bir şehir. Eski Osmanlı zamanından beri çok hoş bir şehir ama Bursa'da güzergahımız yok. Keşke olsaydı ama halimize şükretmek lazım. Rabbim İstanbul gibi olmasın inşallah.
Aynı zamanda taksici olduğunuzu söylediniz. Siz taksici olarak zorlanıyor musunuz gün içerisinde?
Tabii ki zorlanıyoruz. Özellikle Haşim İşcan Caddesi bizi perişan etti. Cumhuriyet Caddesi kapanmasaydı daha iyiydi. En azından güzergahımız azalıyordu orada.
Ayaküstü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşçakalın.